Turuncu Beyazlılar Derneği Emre Gönlüşen Stüdyosu'ndan herkese mutlu akşamlar. Derneğimizin resmi YouTube kanalında Adanaspor'a dair saha içi ve saha dışı konuların konuşulduğu, camia ve şehirdeki insanların, spor adamlarının düşüncelerini dile getirdiği program ve içerikler önümüzdeki süreçlerde devam edecek. İlk olarak dernek başkanımız Sayın Şevket Can Sıçramaz konuk olarak aramızda. Başkanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Başkanım, Turuncu Beyazlılar Derneği ne zaman kuruldu? Ee, derneğin temelleri neye dayanıyor? Amaç ve hedefleri nelerdir? Bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Ee, <clears throat> derneğimiz iki bin yirmi yılı Ağustos ayında resmi olarak kuruldu. Ee, temelleri iki bin on iki bin on bir yıllarına Üniversiteli Adanasporlular Derneği'ne dayanıyor. Üniversiteli Adanasporlular Derneği'ni kurduğumuz arkadaşlarla üniversite hayatlarımız bittikten sonra iki bin yirmi yılında Adanaspor'un lig sonunda küme düşmesiyle birlikte bir kıvılcım olarak derneği kurduk. Ee, yaklaşık bir yılı aşkın süredir de, e, dernek adına faaliyetler yürütmekteyiz. Ee, derneğin amaçları Adanasporluluğu canlı tutmak, Adanasporluluğu yaşatmak adına mücadele etmek. Şehrin her yerinde, her sokağında Adanaspor konuşulsun. Her esnafı Adanaspor'un farkında olsun. Her mülki amir Adanaspor'un farkında olsun. Adanasporluların şehirdeki varlığından varlığını hissetsin diye mücadele ediyoruz. Ee, geçtiğimiz bir buçuk yıllık süreçte şehirdeki bütün mülki amirlere tek tek ziyaretlerde bulunduk. Ee, birçok sivil toplum kuruluşuyla görüştük. Basınla, gazeteciler cemiyetleriyle görüştük. Ee, Adanasporluğu yaşatmak için, Adanasporluğu canlı tutmak için, e, bu faaliyetleri de yürüdük, yürüttük. Adanasporluluk için de sosyal medyanın da çok önemli olduğunu düşünüyoruz. O yüzden bu YouTube kanalını kurduk. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, sosyal medyada ilk program diye ben çıktım. Ancak bundan sonraki programlarda Adanaspor camiasındaki değerli büyüklerimizi, e, abilerimizi, arkadaşlarımızı konuk edeceğiz inşallah. Ee, çeşitli spor adamlarını, belki eski Adanasporlu futbolcuları konuk etmeye çalışacağız. Tüm bunların amacı Adanasporluluğu yaşatmak, Adanasporluluğu diri tutmak, canlı tutmak için. İnşallah başarılı oluruz.
Başkanım, derneğimiz dışarıdan bakıldığında Adanaspor yönetimine, Sayın Bayram Akgül'e yüzde yüz muhalif olarak görünüyor. Yani bu konu hakkında ne söylemek istersiniz izleyenlerimize?
Açık konuşmak gerekirse bunun farkındayız. Ancak bunu da biraz doğal karşılıyoruz. Şöyle ki, derneğin ilk çıkış hareketi tesislere siyah çelenk bırakmaktı. Ve birçoğumuzun görüşleri, sosyal medyada yazdıkları aşağı yukarı belli. Yani benim de birçok arkadaşımızın da görüşü Adanaspor yönetiminin Adanaspor'u daha ileriye taşıyamayacağı, daha kurumsal, profesyonel adımlar atamayacağına yönelik.
Ee, bu sene biraz daha farklı ama yani aramızda muhalif olanlar, beklentisi olmayanlar, yönetime karşı beklentisi olmayan arkadaşlar var. Ancak biz ne Adanaspor düşmanıyız, ne yönetim düşmanıyız, ne Bay-, Sayın Başkan Bayram Akgül düşmanıyız. Biz Adanaspor'un etrafındayız. Adanaspor isminin etrafındayız. Soyut Adanaspor ismi yaşasın diye varız. Biz Adanasporluyuz. Adanasporluluk için mücadele ediyoruz. Kimseye bir düşmanlığımız yok. Ee, çıkış mottomuz herkesten bağımsız, Adanaspor'a bağımlı. Ee, Adanaspor'a bağımlı şekilde Adanaspor ismi etrafında toplanıp mücadelelerimizi devam ettireceğiz. Ee, şahıslara, ne bileyim camia içerisindeki kişilere, yönetime takılmadan sadece Adanasporlu ismi için, Adanasporluluk için mücadele etmeliyiz. Bence herkes böyle yapmalı. Yani kimseye takılmadan, kim ne demiş, ne yapmış bakmadan bu noktada, bu doğrultuda hareket, hareket etmeli. Ee, biz de bu doğrultuda hareket etmek istiyoruz. Dışarıdan bakıldığındaki o algıyı biraz olsun yıkabilmeye amaçlıyoruz. Çünkü biz kimseye düşman değiliz dediğim gibi. Kimseye karşıt değiliz. Ama görüşlerimiz net, biraz daha realistiz. Biraz daha belki dilimiz sivri. Biraz daha böyle eleştirel yaklaşıyoruz. Ama, ama bizim eleştirilerimizin çoğunluğu yapıcı eleştiriler. Adanaspor'un iyiliği için olan eleştiriler. İnşallah eleştirilerimiz karşılığını alır. Ee, olumlu şeyler görürüz. Yani son raddede zaten yönetimin el değiştirmesi, Adanaspor'un devredilmesi gibi düşünceler ortaya çıkar. Ee, bu olur mu olmaz mı tartışılır. Çok uzun zamanlar alacak bir konu ama e, biz Adanaspor'un daha iyiye gitmesi için mücadele ediyoruz. Amacımız tamamen bu. Adanasporluğun yaşaması için, Adanaspor'un daha iyiye gitmesi için mücadelemiz devam edecek.
Başkanım, biraz saha içine, futbola döndüğümüz zaman bu seneki takım hakkında e, düşünceleriniz nelerdir? Son iki haftada galip gelen bir takım var. E, Ankaragücü maçı öncesi de taraftarın yoğun bir talebi vardı bilet fiyatlarında indirime gidilmesine yönelik.
Evet.
E, kulüp yönetimi buna olumlu cevap verdi. Bilet fiyatlarında da indirime gidildi. E, görüşleriniz nelerdir bu konudaki?
İlk olarak şunu söyleyeyim. Bilet fiyatları düştüğü için, yani taraftarın talebine olumlu bir karşılık vererek bilet fiyatlarının düşürüldüğü için teşekkür ederiz. Biz doğruya doğru, güzele güzel diyen insanlarız. Yanlışa yanlış diyen insanlarız. Ee, iki bin on yedi yılından beri Süper Lig sezonundan sonrasında Adanaspor sürekli hem camia olarak hem takım olarak hem yönetim olarak sürekli geriye giden bir havadaydı. Bu sene biraz bir tık daha farklı gibi. Onun sebepleri e, benim olumlu adım olarak gördüğüm Osman Yerleşen tesislerinden çıkıp Çatalan tesislerini, oradaki bir değeri restore edip Çatalan tesislerine geçilmesi. Uzun yıllar sonrasında bu ligde bir ismi olan, e, saha içinde bir duruşu olan, E, pro lisansı olan e, bir teknik direktörle anlaşmamız. Sait Karafırtınalı Hoca hocamız e, takımın bu seneki üçlü savunma sistemini biraz daha oturtmuşa benziyor. Ama eksikler olduğunu görebiliyoruz yani taraftar olarak. Teknik açıdan yorum yapamayız ama e, taraftar olarak üçlü savunmada sağ ve sol bek sorunun olduğunu çok net görüyoruz. Artı daha ileriye daha güzel bir futbol izleyebilmek için Adanaspor'un biraz daha başarıya koşabilmesi için e, rotasyon oyuncularının olması gerektiğini şahsı, şahsım olarak düşünüyorum. E, bakalım bunlar yönetimin işi. Bunlar konusunda bizim bir talebimiz, biz taraftarız. Yönetime şöyle yapın, böyle yapın deme gibi bir lüksümüz yok. Yönetim Adanaspor'un iyiye gitmesi için inşallah güzel adımlar atar yani.
Evet, şimdi taraftarlara tekrar dönecek olursak, Adanaspor taraftarlarının uzun yıllardır bir beklentisi vardı Adanaspor Store konusunda. Uzun zaman sonra Store sanal olarak da olsa açıldı, hayata geçirildi. Bu konuda izleyenlere ne söylemek istersiniz?
Ee, yirmi birinci yüzyılda bu seviyede bir takımın, Adanaspor seviyesinde bir takımın store'unun olmaması bence kabul edilemez. Kurumsallık gereği her futbol kulübünün kar amacı gütmeksizin bir store'unun olması gerektiğini düşünüyorum. O takıma gönül verenlerin o takımın lisanslı ürünlerini giymesi gerektiğini, giyebilme hakkına sahip olduğunu düşünüyorum. Ee, uzun yıllar sonrasında sanal da olsa store'umuz açıldı. Ben stoklar tükendiği için forma alamadım açıkçası ama alacağım. Arkadaş alacak alan arkadaşlarımız oldu. E, dernek içerisinde alıp giyen, beğenen, beğenilerini söyleyen arkadaşlarımız oldu. Ben de formaları beğeniyorum açık konuşmak gerekirse. Store açıldığında alacağım. Yani stoklar açıldığında alacağım. Ancak <clears throat> şehirde Adanasporluluğun canlı kalması için Adanaspor renklerinin şehrin belli köşelerinde olması lazım. Belli köşelerde store mağazalarının olması gerektiğini düşünüyorum. Sadece forma değil, diğer ürünleri de almamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, açılacağını duyuyoruz. İnşallah açılır. Umarım açılır. Ee, bizler ürün almak için bekliyoruz. Biz Adanasporluyuz. Hayatımız turuncu ve beyaz. Adanaspor. Turuncu ve beyaza gönül vermiş kişiler Adanaspor ürünlerini giyecektir, alacaktır. İnşallah açılır ve biz de alırız yani. Ee, <clears throat> geç de olsa böyle bir adım atıldığı için teşekkür ederiz.
Evet başkanım, şimdi Ankaragücü maçı öncesi camia ve takım olarak bir havaya giren bir Adanaspor var. Bu maç öncesi Adanaspor taraftarına, Adanaspor camiasına ve Adanasporlulara ne mesaj vermek istersiniz? Mesajınız ne olur yani bu maç öncesi?
Ee, evet. Şöyle söyleyeyim. Ee, Biraz da olsa bu bilet fiyatlarının düşmesiyle bir heyecan, bir kıpırdanma var gibi. Taraftar sayımız tribünlerde çok azaldı. Ee, stadyum bizim evimiz. Adanaspor taraftarının evi stadyumdur. Keşke gönül ister ki beş Ocak stadında olsaydık. Şehrin göbeğinde olsaydık. Ama şehirden uzaklaşmış bir stat ama güzel bir stat. Bütün taraftarları maça gelmeli. Adana sporluluk gereği, Adanaspor'a sahip çıkma anlamında, Adanaspor ismine sahip çıkma anlamında takımı desteklemese de ya da yönetime karşı olsa da Adanaspor isminin etrafında toplanmalı. Stadyumda yerini almalı. Ben arkadaşlarıma şunu söylüyorum. İki haftaya bir benimle bir çay için ancak stadyumda içelim. Gerekirse maçı izlemeyin diyorum. Stadyumda olalım. Adanaspor'un etrafında toplanalım ki Adanaspor bizim olsun. Adanaspor için istediklerimizi gerçekleştirebilirim, bilelim. Adanaspor'u daha iyi yerlere taşıyabilelim. Adanaspor taraftarının en büyük eksikliklerinden bir tanesi bu oldu. Adanaspor ismi etrafında toplanamadı yeteri kadar. Yeteri kadar toplanması için biz elimizden geleni yapacağız. Stadyumda yerimizi alacağız. Bütün küskün, Adanaspor'dan uzaklaşmış Adanasporlu arkadaşlara, abilere, kardeşlere sesleniyorum. Ee, bu, bu maçta ve bu maçtan sonraki maçlarda stadyumda yerimizi almamız gerekiyor. Ee, ben maça kız kardeşimi getireceğim, eşimi getireceğim, başka öğrenci arkadaşlarımı getireceğim. Ee, Adanasporlu için bunu yapacağım. Ben bunu yapıyorsam birçok arkadaşım da yapmalı. Ee, bir şey kaybetmez, kimse bir şey kaybetmez. İnşallah bu talebimi bir nebze olsun kayıtsız kalmazlar ve e, maça gelirler, yanından birilerini maça getirirler. Zaten maça gelen arkadaşlar muhakkak yanlarında birisini getirsinler. Yeni stadyumu tanıtma açısından getirsinler. E, Adanasporlu'yu bir nebze aşılamak için getirsinler. Adanaspor'un etrafında hep birlikte toplanalım.
Evet başkanım, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Ee, sorularımızı cevapladınız, görüşlerinizi açıkladınız.
Rica ederim.
Ee, biz Turuncu Beyazlar Derneği medya ekibi olarak Adanaspor'un nabzını tutmaya, Adanasporluların duygu ve düşüncelerini dile getirmeye, burada içerik üretmeye devam edeceğiz. Yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, sağlıkla kalın, takipte kalın.